Canlarım, ünlü düşmesinin 3 farklı yol olduğunu söylemiştim. İzlemediyseniz birinci kısmı izleyebilirsiniz. İkinci kısım yapım eki alarak ünlü düşmesi. Bakın büyük harflerle yazdım. Altını çizdim, ünlem koydum. Yapım eki demez, türetme esnasında ünlü düşmesi diyebilir. Dikkat ediyorsunuz. Yapım eki türetirken anlamına gelir. Yapım eki sözcüğün anlamını değiştirir. İsmi fiil, fiili isim yapabilir. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Çevre sözcüğünün kökü çevir e'den gelmektedir. Çevirmek fiil, çevre isimdir. İsmi fiil yapmış. Çevirmek başka bir şey, çevre başka bir şeydir. E yapım eki, e sayesindeki i ünlüsü düşmüştür. Yalnız, yalın ızdan gelir. Yalın başka bir şey, yalnız başka bir şey. Iz yapım eki sayesinde ı ünlüsü düşmüştür. Yanlış, yanılmaktan gelir canlarım. Yanılmak fiildir, yanlış isimdir. Iş yapım eki sayesinde.